Vay benim babam Komutan Roblox gelmiş. Yok, bu şiveyle olmaz. Bu şive hiç korkunç değil.
<clears throat> Oo, Komutan Roblox gelmiş. Herkesten kaçtın. Ama çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üç sıçrar, dört, beş, altı. Sayamıyorum lan. Oğlum herkesten kaçmışsın. Ama benden kaçamayacaksın. Senin için sürprizler hazırladım Komutan Roblox. Buradan asla kurtulamayacaksın. İha! Yok, gülmeyeceğim. Gülmemem lazım. Gülen bütün kötü karakterlerden kaçmayı başardın. O yüzden ben gülmeyeceğim. Yok, gülmeyeceğim. Hayır hayır. Gülmemem lazım. Hayır, gülmeyeceğim. Ama zor tutuyorum kendimi.
Anam nasıl bir rüya gördüm ben ya. Hala da rüyanın içindeyim galiba. Ya o çirkin palyaço da neyin nesiydi ya. Ama ben palyaçolardan asla korkmam. Gençler siz de korkmayın, tamam mı? Palyaçolar hiç korkunç değildir. <laughs>
Rüya değil bu, gerçek. Gitme, öleceksin.
Aa, rüyada bir de Obby var valla. Ana ne de olsa rüyadayım. Obby mobi vız gelir, hiçbir şey olmaz ki bana. <laughs> Rüyada Obby geçmek kadar basit bir şey olabilir mi abicim? Şuradan bir... Anam. Oğlum canım çok acıdı lan. Rüya mı ya değilmiş, bu gerçekmiş. Aman ya Rabbim. Komutan Roblox için rüya ya da gerçek hiçbir şey fark etmez. Ben buradan da topuklayacağım. O yüzden videomu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ben de bu çirkin, korkunç palyaçodan da topuklamaya başlıyorum. Bakalım benim için nasıl sürprizler hazırlamış. Haydi bakalım başlayalım.
Run.
Allah, hareket eden dönerli mönerli lazerler. Şunları da şöyle önümden karşıdan gelirken bir Allah zıplayalım. Evet çok güzel. Şimdi de şunların üstüne atlayacağız herhalde. Aman kırmızılara basmayalım. Kırmızı kırmızı alevler mi lavlar mı gene ne olduğunu anlamadığım şeyler. Ne yapıyoruz? Buradan içeriye dalacağız sanırım. O zaman dalalım. Atlayalım bakalım oğlum. Hop çok güzel. Ulan bayağı da yüksekmiş burası gene ya. Burada ne varmış bakıyorum. Anam. Asit havuzu arkadaşlar. Asitlerle dolu bir havuz. Aşağıya düşmeden şuralardan da bir geçelim bakalım. Şurada da borular morular var. Kesilmiş borular, evet çok güzel. Bunların da üstünden atladık. Tamam anam. Oo anam, aşağı yukarı inen çıkan blokların üstünden de atladık arkadaşlar. Bunlar ne? Yeşil lazerler. Yeşil olduğuna bakmayın. Bunlar da tehlikeli. Buradan ne tarafa gidiyoruz abiciğim? Evet çok güzel. Şimdi şunların üstünden de atlayalım bakalım. Şuradan karşıya geçmemiz gerekiyor. Evet.
Yeşil şeylerin de üstünden değmeden hoplaya zıplaya bir geçelim bakalım. Gayet iyi gidiyoruz, hadi bakalım. Buradan da karşıya geçelim. Allah, bunlar da bayağı inceymiş. Ne yaptık? Ha, bu düğmeye bastık, yeşil yandı. Sanırım buradan geri döneceğiz. Evet, buradan geri dönelim. Buradaki düğmeye basmak için buraya kadar gelmişiz. Buradan da geri dönelim. Buradan devam edeceğiz herhalde. Evet, buradan da attı. Anam anam düşüyordum az daha ya la. Anam vallahi az daha asitin içine düşüyordum ya la. Şuradan da geçelim bakalım. Şu yeşil şeylere de basmadan hızlı bir şekilde burayı da atlattık. Evet, checkpoint'imizi de alalım. Yolumuza devam edelim. Anam, duvarın içine girip çıkan platformlar var arkadaşlar. Bunlardan da aşağı düşmeden şöyle bir hızlı bir şekilde geçelim. Süper. Şimdi ne yapıyoruz? Şurada boruların üstünden atlayacağız gene. Buradan karşıya bir sağ bir sol, çapraz çapraz çekirge gibi zıplayarak ilerlemeye devam edelim. Aha, bir hareketli platform geldi. Bunun üstüne atlayalım. Bizi karşıya götürecek sanırım. Buradan da karşıya geçtik. Evet süper, gayet güzel. Yine kesik kesik borular. Aşağıda asit havuzuna düşmeden ilerlemeye devam edelim. Burada ne var abi? Oho, burada da incecik bir yol var arkadaşlar ama üstünde yeşil şeyler var. Bunlara basmadan devam etmemiz lazım. Hop, çok güzel, buraya kadar geldik. Buradan da karşıya geçeceğiz. Şunların üstünden atlayalım aşağı düşmeden. Evet, buradaki düğmeye de bastık. Burayı da yeşil yaptık abi. Buradan geri döneceğiz sanırım. Hop, buradan da atladık, süperim. Şunlardan da Allah basmadan üstüne hızlı bir şekilde burayı da bir geçelim bakalım. Hop süper, burada bir merdiven var, tırmanalım. Bir havalandırma tüneline girdik bakalım gene. Bunun sonunda ne varmış? Hop. Anam nereye geldik lan? Ne tarafa gideyim abi? Şu tarafta kırmızı ışıklar görüyorum. Sanırım çıkış bu tarafta. Hoş bakalım Komutan Roblox. Evet, çıkışı bulduk. Anam bu ne lan? Oğlum burada ne var böyle abi? Aman ya Rabbim, aman ya Rabbim. Oğlum bunlar ne tür bir hareketli lazer böyle. Anam hem yukarıdan hem sağdan soldan geliyor. Şöyle birinciyi bir geçelim bakalım. Şimdi de şu ikinciyi de geçelim. Süper. Üçüncüyü de geçtik. Tamam, bu hareketlileri bitirdik. Burada sabit olanlar var. Bunlar da zaten basit. Üstüne basmadan şöyle aralardan zıplayarak geçtik. Çok güzel. Burada ne var abi? Aşağısı yine anam kırmızı ızgaralar falan var arkadaşlar. Anam. Şu blokların üstünden aşağı düşmeden bir geçelim. Tamam, bu ne lan? Oğlum bu kapı kapalı, ne yapacağız? Şurada bir düğme var. Basınca açılacak mı acaba? Bir deneyelim bakalım. Aa, bunları tam ortada durdurmaya çalışacağız. Hadi bakalım o zaman. Şu birincisini durdurduk. Kırmızıyı da durdurmam lazım. Aha durdu vallahi. Anam vallahi açtım kapıyı. Hemen dalalım içeriye madem açtık. Orada bir düğme var. Bunun üstüne basmamız gerekiyor. Ok işareti gösteriyor anam. Oğlum basmasam daha mı iyiydi ya? Beni kandırdılar ya.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
Düğmeye basana kadar ortalıkta lazer mazer yoktu. Düğmeye bastım, lazerler açıldı ya. Hiç iyi bir şey değilmiş ki bu. Anam neyse. Yapacak bir şey yok. Bunların da üstünden geçeceğiz. Hadi bakalım Komutan Roblox. Bunlardan da geçelim bakalım. Şöyle değmeden hopladık zıpladık, süper. Allah, burada da hareketli olanları varmış abi. Şöyle karşıma alayım ben bunları. Daha basit olur benim için. Evet gel bakalım, gel gel. Hop senin üstüne de bundan atlayayım. Evet sonuncusu çok güzel. Vallahi iyi geçtim. Vallahi burayı hızlı geçtik arkadaşlar.
Yine girdik bir tünele. Hadi bakalım. Bu havalandırma tünelinden de bir çıkalım. Çok güzel. Checkpoint'imizi de aldık. Burada ne var abi? Oo, burada da hareketli bir platform var yine. Bunun üstüne atlayacağız. Bakalım bizi karşıya götürecek ama ortada lazer var anam. O lazere değmemek lazım arkadaşlar. Geliyor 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 geliyor. Zıpla Komutan Roblox. Evet süper. Gayet iyi vallahi. Şimdi de buradan karşıya geçebiliriz artık. Buraya kadar iyi geldik evet. Süper geldik. Burada da hareketli bir platform var. Bunun da üstüne atlayacağız arkadaşlar. Lazerden kurtulmaya çalışacağız yine. Anam geliyor vallahi lazer. Lazer geliyor, lazer geliyor, lazer geliyor. Atla Komutan Roblox. Anam düşmeyelim. Bir daha geliyor, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Evet süper. Şimdi karşıya atlamam lazım artık. Atladık. Çok güzel. Evet buradan da yırttık abi. Anam nefesim kesildi yemin ederim arkadaşlar. Senin için sürprizlerim var dediğinde gerçekten şaka yapmıyormuş lan bu psikopat palyaço. Bakalım benim için daha neler hazırladı acaba? <laughs> Ama bir palyaço ne kadar korkunç olabilir ki arkadaşlar, değil mi ya? Komutan Roblox asla palyaçolardan falan korkmaz. Hadi o zaman yolumuza devam edelim arkadaşlar. Ne tarafa gidiyoruz abi? Aa, orada bir kilitli kapı var. O zaman diğer taraftan gideceğiz. Evet şöyle bir devam edelim. Anam bu o palyaço mu lan?
Hümana ve Hümana ile birlikte sağdan sola, üstten alta, önden arkaya kanat.
Demek geldin Komutan Roblox, elime düştün. Bakalım benden kurtulabilecek misin? Gel bakalım.
Ha, abi ben şaka yaptım ama ya. Ya gerçekten ben şaka yaptım. Oğlum vallahi çok korkunç görünüyor lan bu. Anam anam ya Rabbim, ama ya Rabbim gerçekten çok korkunç. <laughs> O yanındaki anahtarımı almaya çalışacağım. Palyaço abicim lütfen bir müsaade etsen şu anahtarı alıp ben kaçıversem şuradan be. Lütfen sözlerimi geri alıyorum, tamam mı? Ben bak geliyorum. Aha gelme. Gelme lütfen. Lütfen palyaço kardeşim benim canım. Cici kardeşim ama çok güzelsin sen. Sen çok tatlısın, hiç korkunç değilsin. Anam nerede lan bu? Aha, anam gelme gelme lan. Geliyor mu lan anam? Vallahi peşimi bıraktı oh be. Anam vallahi gelmiyor lan. Vallahi kurtuldum herhalde. Ne yapacağız abi? Şu beyaz kapıya doğru ilerleyelim o zaman, gidelim. Oh be. Lan oğlum korkunç değil morkunç değil, korkmayız dedik ama palyaçodan arkadaşlar. Yakından görünce bir tırstım yemin ederim. Vallahi bir tırstım. Hadi bakalım yolumuza devam edelim. Aşağıda yine kızgın lavlar var abi. Şunların üstünden bir atlayalım, karşıya bir geçelim. Yolumuza devam edelim. Bunlar ne? Anam.
Run.
Girdik gene bir havalandırma tüneline devam edelim. Oğlum burası niye bu kadar karanlık lan? Işıkları açın sen abiciğim. Ah çıktık nihayet be, oh be. Karanlık ve dar yerlere zaafım var arkadaşlar. Hiç sevmiyorum. Gerçekten hiç sevmiyorum. Ne tarafa gideceğim abi? Ha şurada borular varmış arkadaşlar. Şu boruların üstünden bir atlayarak bir geçelim bakalım. Bu yolun sonunda ne varmış merak ettim gerçekten. Buradan da devam edelim yine. Bunlar gayet basit görünüyor arkadaşlar. Buradan da düşmeden geçersek tamamdır. Komutan Roblox yine sizler için tehlikeli maceralara atıldı arkadaşlar. Buraya kadar izleyip de beğendiyseniz mutlaka bir like atmayı unutmayın. Hadi bakalım devam edelim. Buradan sonra ne varmış? Buradan şöyle bir karşıya geçeceğiz herhalde. Evet şuradan karşıya atladık. Şunların üstünde, şu platformların üstünden de bir geçelim bakalım. Checkpoint'imizi de aldık. Süper. Burada da hareketli bir platform var. Bekle bekle. Anam.
Oğlum yetişemedim, kaçırdım ya. Bir daha deneyelim bakalım. Haydi Komutan Roblox geldi. Şimdi atlayalım, hemen hemen atlayalım. Evet, bu sefer yakaladık. Bu sefer yakaladık ve geçtik. Tamam, buradan karşıya gideceğiz. Orada bir düğme var. Bu düğmeye bir basalım. Ne olacak bakalım. Ne oldu lan? Oğlum ne olduğunu anlamadım ki valla. Dur bakalım ne olmuş arkadaşlar. Buradan da karşıya geçeceğiz herhalde. Hop, bir tane daha geldi. Buradan da şu yan tarafa atlamamız lazım sanırım. Evet, atladık, süper. Senin için sürprizlerim var dediğinde gerçekten hafife almıştım arkadaşlar ama sürprizleri bayağı zorluymuş. Bayağı zor abicim, bayağı zor. Evet, hadi bakalım yolumuza devam edelim abicim. Burada ne var? Aha, burada uçacağız herhalde arkadaşlar. Yukarıda da lazerler var. Anam. Uçalım bakalım o zaman, dikkat edelim lazerlere. Allah, bir dakika, lazerler, aman lazerler, aman lazerler. Şuradan çıkalım, şuradan çıkalım. Evet, çıktım. Anam vallahi geçtim ya lan. Oğlum çok çabuk geçtim ha. Ben de kendime inanamıyorum. Burayı bu kadar basit geçtiğime inanamıyorum arkadaşlar. <laughs> Hadi o zaman devam edelim. Ablacım ismini okuyamıyorum yemin ederim. Bu nasıl bir isimdir ya? Fıcık fıdık fıdık. Evet, buradan karşıya atlayacağız abi. Karşıdaki platformlar dönüyor anam. Bunlar da hareketli hareketli ama kolay geçtik. Evet, şimdi bir bakıyorum. Sağımda ve solumda iki tane düğme var arkadaşlar. Bunlara gidip basmak gerekiyor. Hemen gidelim basalım. Evet, birinciye bastık. Şimdi gidip diğerini de yeşil yapalım. Evet, burada bastık. Bu da yeşil oldu. Tamamdır. Ne oldu abi acaba? Ne oldu merak ediyorum. He, burada yolumuz açılmış arkadaşlar. Ne olabilir ki başka? Hadi bakalım, yine aşağıda lavlar mavlar, aşağı düşmeden devam edelim. Buradan da devam edelim. Burayı da geçtik. Anam, karşıda dönen bir lazer var. Bir de şu lazerden kurtulalım arkadaşlar. Şuradan bir gelsin şöyle bir karşımdan. Evet, bu birinci de bir atlayalım. Çok güzel. Bir daha atlayalım. Buradan da şimdi bir kere daha atladık mı? Tamamdır herhalde. Burayı geçtik sayılır. Evet. Tamam, bu hareketli dönen lazerden de kurtulmayı başardık abicim. Burada ne var? Burada ne var? Beyaz bir kapı görüyorum. Sanırım buradan devam edeceğiz. Hadi bakalım devam edelim. Nereye geldik abi? Anam, burada da balonlar var. Anam, balonu kaçırdık ya. Tüh, bunlar hareket ediyormuş ya. Gel bakalım, gel gel gel.
Run.
Hemen gelsin, üstüne atlayalım bakalım. Hop atladık. Hemen şöyle birinciden atlayabiliriz. Şimdi diğerinden atlamam lazım. Hop bundan atladık. Bundan da atlamam lazım. Evet, süper. Gayet iyi geçtim vallahi, oh be. Anam ucuz yırttım ha arkadaşlar. Hızlı geçtik vallahi, süper. Evet, şimdi şu balonların üstünden devam edelim bakalım. Bir ona bir ona bir ona. Sonra da karşıya geçelim. Burayı da atlattık abi. Aa, burada da boruların içinden çıkan lazerler falan var ama balonların üstünden de atlamamız lazım. Karşıya geçmem lazım. Haydi bakalım nasıl olacak bu iş abi. Bu iş nasıl olacak? Evet, gel bakalım. Hadi hadi, evet evet tamam. Şimdi diğeri çıkmadan. Hadi hadi hadi, evet süper süper. Diğerine şimdi hemen atlamam lazım. Atla atla Komutan Roblox. Tamam vallahi geçtim. Oh be, vallahi buraya da takılmadan geçtik. Gayet iyi gidiyoruz arkadaşlar. Anam burada da yine yüzen balonlar var. Bunların üstüne atlayıp şöyle bir karşıya geçmeye çalışalım. Götür bakalım. Evet, devam edelim. Devam edelim. Hızlı ilerleyelim. Hızlı ilerleyelim lütfen. Lütfen biraz daha hızlı ilerleyebilir miyiz baloncuklar? Evet, geçtik karşıya. Tamam. Burada ne var abi? Kırmızı balonlar var. Sanırım onlara basmayacağız. Biz sarıların üstünden ilerleyelim. Haydi bakalım Komutan Roblox. Evet, hızlı bir şekilde, gayet hızlı bir şekilde ilerledik ve burayı da geçtik. Süperiz be. Vallahi süperiz. Dur bakalım, bekle baloncuk. Buradan hop karşıya geçelim. Arkadaşlar şu anda çok hızlıyım. Gerçekten fişek gibi hızlı gidiyorum yemin ederim. Evet, devam et devam et devam et. Şu balonun üstüne atlayalım. Bu da sonuncusuydu sanırım ve burayı da bitirdik. Oh be. Burayı da gayet hızlı geçtik abi. Burada ne var abi? Yine hareketli kırmızı duvarlar falan var abi. Ben şöyle hızlıca bir topuklasam olmaz mı? Aa!
Böyle hızlıca ben bir geçmeye çalışsam acaba olur mu? Anam aradan bir geçeyim. Evet süper. Gayet iyi geçtim. Bu işte bir numarayım arkadaşlar. Şu balonların üstünden bir lazere takılmadan atlayabilirsem süper olur. Evet şuradan da şura. Buradan da diğerine. Evet. Şimdi burada buraya atlayayım. Şurada gelsin. Bunun üstünden de atlayayım. Evet süper. Buraya da takılmadan gayet iyi geçtik vallahi. Arkadaşlar yemin ederim nefesim kesildi ha. Ama çok iyi geldim buraya kadar arkadaşlar. Siz de beğendiniz değil mi? O zaman bir like atın. O zaman bir like atın. Like atın. Hadi bakalım. Yolumuza devam edelim. Beyaz kapıya ulaştık. Buradan da bir geçelim. Hop. Anam bura nere lan böyle?
Bu sefer bittin sen.
Anam. Ben bitti demeden bitmez çirkin palyaço. Anam palyaço orada çıkmış beni bekliyor vallahi arkadaşlar. Palyaçoyla savaşacağız mı? Ne yapacağız? Ben anlamadım burada. Ne diyor abi? Düğmeye bas, düğmeye bas. İki tarafta da düğmeye bas. He, o lazerlere takılmadan gidip o düğmelere basmamız gerekiyormuş arkadaşlar sanırım. Hadi bakalım başlayalım o zaman. Evet şu lazeri bir geçsin. Şunun üstüne bir çıkalım. Kendimizi bir emniyete alalım. O geçtikten sonra koşalım. Koş Komutan Roblox. Evet şurada balonlar var. Şu balonların üstüne atlayacağız arkadaşlar. İleride bir düğme var. Bu düğmeye basacağız. Hop. Bakalım ne oluyor? Ha, düğmelere bastıkça canı azalmaya başlıyor. Çirkin palyaçonun arkadaşlar. O zaman devam edelim.
Run.
Evet 2500'e kadar düşürdüm. Hadi bakalım. Sanırım bir kere daha basarsam düğmeye ölecek. Bir kere daha basarsam öleceksin. Öleceksin çirkin palyaço. Şu lazer bir geçsin hele. Şu lazer bir geçsin hemen gideyim. Evet. Balonların üstünden bir atlayarak düğmeye ulaşayım ben. Bakalım bu sefer ölecek misin? Basıyorum düğmeye arkadaşlar. Hadi bakalım hop. Öl bakalım. Ve işte bu. Anam nasıl bağırdı lan? Vallahi öldü. Ha, vallahi öldürdüm arkadaşlar. Zafer Komutan Roblox'un. Seni çirkin psikopat palyaço seni. Çıkış nerede abi? Gir diyor. Bakalım şu beyaz kapıya doğru koşalım. Sanırım çıkış orası arkadaşlar. Hop geçelim bakalım. Evet arkadaşlar, zorlu bir kaçış macerasının daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.